Şu mutlu müziği dinlemeyi keser misin?
Evet, kendimi çok kötü hissettiriyor.
Hayaletlere uygun şeyler dinlemelisin. Mesela bu, bu, bi, bu.
Ama onun müzik kutusunda sadece korkunç çığlıklar var.
Bu artık çalmayacak evlat. <laughs>
Aa, olamaz. Onu kırdı. Gidip oyuncakçı Tinker'ı bulayım. Belki bana bir tane daha yapar. Ve bu seferkini ortalıkta bırakmam. Birazdan döneceğim Tinker. Olamaz. Tinker evde değil. Ben de dönene kadar beklerim. Saat 13'ü gösteriyor. Ve ben oyuncaklarla aynı boydayım. Bir sihir saati olmalı. Ne? Aa, bütün oyuncaklar canlanıyor. Merhaba. Ben Casper, dost hayalet.
Defol hayalet. Dostça davranacak vaktim yok benim.
En azından kim olduğunu söyleyebilirsin.
Ben mavi kralım. Bütün oyuncakların kralı oldu mu? Ve kraliyet bayrağımıza uyması için her şeyi maviye boyuyorum.
Dur, bunu yapmana izin veremem.
Bunu kim söylüyor?
Ben söylüyorum. Ben kırmızı kralım. Yani gerçek kral.
Gerçek kral benim.
Etrafı boyamayı bırakır mısın? Kralın rengi oyuncak krallığının rengidir.
Öyle mi? Ben kraliyet renginin mavi olduğunu söylüyorum. Artık canımı sıkmayı bırak.
Hey, dışarı çık. Bu benim kalem. Hadi.
Hayır, bu benim kalem.
Bu bir savaştır.
Savaş mı?
Aynen öyle söyledim.
Hey, bu çok korkunç olur. Mavi Kral, bu konuyu tekrar konuşamaz mıyız?
Korkaklar konuşur. Ben bir eylem adamıyım.
Yani son cevabınız bu mu?
Hayır, işte bu.
Ana yayım kırılmış gibi hissediyorum dostum. Evet, ben de.
Vay canına, o top mermisi beni gerçekten çok sarstı.
Ha, buna dayanamadılar. Bir tane daha atarsam işlerini bitireceğim.
Evet, bu size 2 sayı kazandırdı Mavi Kral.
Oh, olamaz. O benim son mermimdi.
Bunu siz de duydunuz mu? Savunmasız kaldı. Duvarları yıkmaya hazır olun askerlerim. Bütün gücünüzle vurun. Koşun.
Durun, beyaz bayrak. Bu konuyu centilmence halledemez miyiz?
Şeref sözü mü?
Şeref sözü.
Hile yapmayacaksın.
Hile yapmayacağım.
Tamam, anlaştık.
1 Nisan, artık benim esirimsin.
Olamaz, kırmızı kralı yakaladı.
Endişelenme. Merhaba Mavi Kral. Beni hatırladın mı?
Ha? Ha.
Ben Casper, dost hayalet.
Ne yapayım? Hem ben hayalet hikayelerine inanmam. Bence sen bir ajansın ve biz oyuncak dünyasında ajanları vururuz. 1, 2, 3, ateş! Nereye gitti bu ajan?
Aa, majesteleri, sizi çabuk bulduğum için çok şanslıyım. Hadi buradan dışarı çıkalım.
Hayır, burada kalacağım ve burayı kırmızıya boyayacağım.
Ne yapacaksın?
Söylediğimi duydun.
Kim demiş?
Ben diyorum.
Bir dakika. Sürekli olarak kavga edeceğinize neden birlikte hareket etmiyorsunuz?
Tanrı aşkına bu kadar saçmalık yeter. Canavarım sayesinde ikinizden de kurtulacağım. Hayır hayır seni sersem canavar, beni değil onları.
Dur, dur. Dostça davranamaz mısın? Sanırım davranamıyor. Kaleniz yıkıldığı için çok üzgünüm.
Üzülme, kalemizi birlikte tekrar yapabiliriz.
Ama kırmızı ve mavi boyalarımız birbirine karıştı. O artık iki rengi de kullanamayız.
Söylesenize neden kraliyet rengini mor yapıp burayı birlikte yönetmiyorsunuz?
Harika bir fikir. Bundan sonra birlikte çalışacağız.
Ah Casper, sana borcumuzu nasıl ödeyeceğiz?
Ben buraya müzik kutusu almaya gelmiştim.
İşte sana verebileceğimiz bir tane var.
Teşekkür ederim. Oyuncak dünyasındaki dostlarımı hiç unutmayacağım.